Arkadaşlar herkese merhabalar, herkese iyi akşamlar. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Umarım hepinizin sağlığı, sıhhati, keyfi yerindedir. Bugün aklınızdaki, kalbinizdeki kişilerin güncel enerjisine bir bakalım. Güncel enerjilerde aklınızdaki, kalbinizdeki kişiler ne durumda, ee, ne hissediyorlar, ne düşünüyorlar, eylem planlarında sizinle ilgili tam olarak ne var, bunları öğrenmeye niyet ediyorum. Kolektifin ve bütünün hayırlı olmasına niyet ediyorum ve bu videoya ne zaman denk gelirseniz o anki enerjiler için geçerli olmasına niyet ediyorum. Ee, bir konuşturma kartıyla başlayacağım bugün. Ee, tam olarak size dair enerjilerine yönelik e, konuşturma kartlarıyla başlamak istedim. Ee, erkek olun, kadın olun. Buradaki e, cümlelere lütfen odaklanın. Eril enerji kartları aslında kozmik bilinç okulunun ama bu kartları kullanmak istiyorum. Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim. Bir üç cümleyle başlayalım. Aklınızdaki, kalbinizdeki kişiler size ne söylemek istermiş? Şöyle bir üç cümle alalım. Hop, açıldı. Ortadaki kart da senden çocuğum olsun istiyorum diyor. Ancak seninle benim soyum güven içinde varlığını devam ettirir. Evet, senden çocuğum olsun diyenler var arkadaşlar. Gelecek planları yapanlar, çocuk hayali kuranlar, evlilik hayali kuranlar, sanki soyunu güven içinde sizinle birlikte taşımak isteyenler var. En uzun gecelerde şafaktan ötesi yok. Bakın kırk bir elli bir, bu kaç acaba? Ve bunu açalım. Ve on dört numaralı kart geldi. Evet. Aşkımız benim için paha biçilemez ve ne olursa olsun bir araya gelmek için elimden geleni yapıyorum. Beni beklediğini ve sevdiğini bilmeye ihtiyacım var. Bizim için dua et. Aslında sanki şu anda e, gelecekle ilgili planlar yapanlar çoğunlukta gibi. E, bu aşk onun için gerçekten değerli ve kıymetli ve bir araya gelmek için çaba gösteren aslında birisi var. Biraz da sizin e, onu beklediğinize dair, sevdiğinize dair birazcık e, sizden bir enerji akmasına ihtiyacı var. Duaya ihtiyacı var. Bir tamamla isteği, bu, tamamlanma isteği burada var. Burada da on dört numaralı kart kırk bir on dört tam ters yansıma görüyorsunuz. Hani şöyle aldım. Sanki size gerçeği yansıtmayan birisini alıyorum ben. Geceleri özellikle sizi sabaha kadar düşünen birisi, sizin için elinden gelen geleni yapmaya çalışan birisi, sizden e, bek, sizin beklent Yani sizin onu beklediğinizi ya da sevdiğinizi hissedemedikçe size ters bir e, yansıma yansıtıyor gibi. Çünkü burada tamam bakarız diyor. Benden istediğin şeyi yapacağımı hiç sanmıyorum. Seninle polemiğe giremem. Yani size böyle sert bir mizaçta yaklaşıyor olabilir. Sanki hiç de e, sizinle ortak bir fikirde ve buluşamıyormuşsunuz gibi size hissettiriyor olsa da e, içten içe aslında elinden geleni yap, yap, yapan ama sizin beklediğinizden emin olmayan, sizin sevdiğinizden emin olmayan birisi var gibi görünüyor. Peki. Devam bakalım. Şimdi başlayalım yavaş yavaş. Aklınızdaki, kalbinizdeki kişiler ne düşünüyor, ne hissediyor ve eylem planında ne var diye soralım. Sizinle ilgili düşünceleri, duyguları, şöyle yapayım daha iyi görün, ve eylem planı. Aklınızdaki, kalbinizdeki kişilerin sizinle ilgili düşünceleri, duyguları ve eylem planı. Aklınızdaki, kalbinizdeki kişilerin size dair güncelde düşünceleri, duyguları ve eylem planı. Ve Emma'nın günlüğü burada, hazır buradayken ondan da alalım. Aklınızdaki, kalbinizdeki kişilerin, şöyle yaparsam sanki daha iyi. Evet. Sizinle ilgili düşünceleri, duyguları ve eylem planı. Hadi bakalım. Başlayalım yavaş yavaş. Düşünceleri. Güncel enerjide.
Ya bu kişi gerçekten kendini çok kapatan bir enerjide geldi şu anda. Sanki size hiç duyguları yokmuş gibi hissettiriyor olabilir. Sanki böyle kendince kendine zaman ayırıyor, e, bencilce davranıyor ya da duygularını hiç göstermiyor. Sizinle hiçbir paylaşımda bulunmuyor olabilir. Biraz kök çakra ile ilgili sıkıntıları var. Kök çakra problemi olduğunda özgüven problemi alırız aslında. Yani çok güvensiz, çok istikrarsız bir tutum da sergiliyor olabilir. Kendini kapatan bir enerjide geldi. Ee, yanlış seçimler yapanlar da var burada. Kökler ve Meryem Ana annelik enerjisi taşıyan birinin etkisi altında kalıyor olabilir. O yüzden kendini kapatıyor olabilir ya da anneyle ilgili anne sevgisi alamamış, e, küçüklüğünde, çocukluğunda e, hani tam olarak o sevgiyi hissedememiş ya da çok fazla şımartıldığı için e, sevilmeyi, sevmeyi e, çok da beceremeyen birinden bahsediyor olabiliriz. Genelde yanlış seçimler yapan birisi var gibi. Hani e, sizinle ilgili düşüncelerinde aslında belki de siz çok sevgi dolusunuz, şefkatlisiniz ama o kendine olan e, özgüven yetersizliğinden kaynaklı size dair doğru e, adımlar atamıyor olabilir. Kendini çok fazla kendi dünyasına hapsediyor olabilir. Biraz böyle bireysel takılmaya çalıştığı, biraz yardıma, biraz umuda ihtiyacı olan, bilinçaltında bir takım korkularla mücadele eden, uykusuz geceler geçiren, e, bazı konularda belirsiz kalan, e, sevgiye, şefkate, vicdana, merhamete ihtiyaç duyan bir enerjide geldi. sekiz dokuz dokuz diye geldi kartlar. Hani böyle gerçekten yardıma ihtiyacı var. Ne yönden, ne yöne gideceğini bilmiyor gibi, iki arada bir derede kalıyor gibi, kendi içinde doğru bir yol bulmaya çalışan, kendi iç dünyasında biraz sevgiye, merhamete ihtiyaç duyan bir hali var gibi. Halbuki burada kendi kendine hakikatleri gizliyor, saklıyor ve olanı olduğu gibi çok da yansıtmıyor. Ya yeni bir şeyler başlasın, yeni bir döngü başlasın istiyor ama bir yandan da e, sanki korkuyor. Yani siz ondan intikam alır mısınız e, gibi bir korkusu da var. Fırsatları değerlendirmek istediği, e, adım atmak istediği konusu da burada var ama dediğim gibi size çok da doğru bir şekilde olanı biteni yansıtmıyor bu kişi.
Duygularına baktığımızda evet, e, gerçek aşk dedi. Bakın gerçek aşk, yani size karşı yoğun duyguları var ve e, sizi beslemek, sizi gerçekten e, sizinle ilgili sorumluluk almak, sizinle bir şans yakalamak, sizinle ilgili dileklerde, niyetlerde olmak konusu burada var. Sizinle kavuşma isteği aslında alıyorum. Sizin sorumluluğunuzu alıp pes etmeden yoluna devam etmek isteyen, belki de bugüne kadar işte ben sorumluluk alamam diyen birinin e, sizden beslendiği konusu da burada var. Yani sizin sevginize, şefkatinize, merhametinize ihtiyaç duyan birisi burada var. Sizinle bir şey yakalamış ve bunun devamını istiyor gibi ve sorumluluk almak istiyor kalpten. E, bunun gerçek bir aşk olduğuna inanıyor gibi görünüyor. Ve güneş, bakın ne kadar aslında pozitif bir enerjisi var size karşı. Kendi içindeki o e, duyguları, o enerjiyi açığa çıkarmak isteyen ve e, çevrenin etkisinden belki de sıyrılıp kendi iç dünyasında ne yaşıyorsa onu fark eden, ruhsal bir uyanışta olan, hayatta bir anlam arayışında olan, kendince manevi inancının da yükseldiği, daha çok dualara, dileklere yöneldiği bir durum alıyorum ben burada. Aslında çocuksu bir sevinçle bu gerçek aşkı deneyimlemek isteyen birisi çevrenin etkisiyle, yani bu işte ona öğretilenler olabilir, bilinçaltı kodları olabilir, işte etrafındaki e, teyzeler, anneler, yengeler, artık her kimse bunlar onların etkisi altında kalıyor olabilir. Ama kendi iç dünyasında olanı biteni aslında doğru yansıtamayan bir enerjide geldi. Farklı yönlerden bakmayı öğreniyor olabilir. Hırs yapmış, birazcık sabır enerjileri çalışsa da e, sadece nefes almak istiyor. Birazcık böyle sıkıntılı bir süreçten geçiyor. Sanki e, kendini geriye çekiyor. Kendine öfkeli, etrafına öfkeli. E, süreci biraz zamana bıraksa da içsel olarak ben artık bir kendimi bulmalıyım, nefes almalıyım ve e, gerçekten durumlara, olaylara farklı bir yönden bakmalıyım diyen bir enerji de geldi. Eylem planına baktığımızda artık sabredilen her neyse emeklerinin karşılığını almak istediği bir süreç. Belki de siz çok emek verdiniz, siz çok fedakarlık yaptınız. Sizin belki de sabrettiğiniz bir mevzu var. Burada kendini çok fazla izole etmiş birinin o üzüntülü hallerden çıkıp, bakın keder ve elem ve burada sadness dedi. Hani gerçekten kendini kapattığı hallerden çıkıp bir çözüm arayışı e, bulmaya çalıştığı konusu var. Artık ne olduysa kendini izole ettiğinde bu acıya o da katlanamıyor gibi ve bu mevzuyu çözmek istiyor gibi görünüyor. Aranızdaki mevzu her neyse ve Dünya kartı, e, Change Your Focus, makas ve hatıralar, geçmişe özlem. Bu kişi çok özlüyor olabilir. Sizinle bir geçmişi varsa bunları çok özlüyor, çok düşünüyor, hayaller kuruyor olabilir, rüyalarına giriyor olabilirsiniz. Bir türlü e, ikilemlerden çıkamıyor, karar vermekte çok zorlanıyor gibi. Ama yine de artık e, fokuslandığı, odaklandığı konuları da değiştirmek istiyor. Bir tamamlanma isteği burada var. Ya tamamlandın ya tamamladın. Yani burada artık ya olacak ya olacak dediği bir şey var. Kendini bir çıkmazda hissediyorsa bundan aslında kurtulmak isteyen, çok özlediği için de yeni bir süreci başlatmak isteyen, eğer bir karma yarattıysa bu karmadan çıkmanın yollarını arayacak olan bir enerji de geldi. Bir dünya kurmak istiyor olabilir. Yani onunla bir dünya kuracak mıyız? Onunla birlikte olacak mıyız? Onunla evlenecek miyiz dediğiniz bir şey varsa burada aslında sizin emeklerinizin karşılığını verecek olan, çabaya girecek olan, çabalayacak olan birisi var ama duygularını gerçekten çok böyle içinde tutan birisi var. Hani duygularını hapsetmiş, duygularını çok dışarıya yansıtmaktan aciz. Aile kurma, yuva kurma konuları sanki gündeminde, bunun için çabaya girmek istiyor. Duygularını dengelemeye çalışıyor. E, affedilmek istiyor. Yapılan hatalar varsa, e, mesela aile bireylerinin etkisinde kalıyorsa ki burada çevre etkisi de verdi. Bu hatalardan dolayı pişman olduğu ve affedilmek istediği bir durumda var. Ama bazen de kendisi uğradığı haksızlıkları düşünüyor olabilir. Ee, daha öncesinde işte kalbini kapatmasının sebebi işte aileden gelen etkiler olabilir ya da daha önceki ilişkilerinden gelen etkiler olabilir. Bu noktada kendi duygularını yönetmeyi çok iyi öğrenmiş birinin artık çabalamak istediği ve affedilmek istediği konusu burada var. Yani dünya ve aile, yuva aslında sabırla farklı yönden bu ilişkiye baktığı ve fırsatları değerlendirmek istediği, gerçek bir aşkı içinde barındırdığı, pozitif bir yönde hareket etmek istediği durumlarını burada gösterdi. Size bir eyleme geçer mi? Onu göstermedi. Bir tekrar bunu sormak istedim. Gerçekten sizinle ilgili bir eyleme geçecek mi? Tekrar şuraya bir üç kart daha alalım. Kupa altılısı, para üçlüsü, kupa ikilisi. Yani iki tane ruhsal bağlantı kartı ve bir değnek şövalyesi son sürat aslında eyleme geçeceğini söyledi. Biraz burada duygusal bir enerji hakim. Hem ruhsal bir bağlantı verdi. İki kartla ruhsal bağlantıyı anlatır.
O benim ruh eşim diyor. Yaşanmışlıklar hatırına anda ve anda dedi. Yani burada geçmişe duyduğu bir özlem yine var. Sizi çok özlediğini ben burada görüyorum. Sizinle buluşup karşılıklı bir oturmak, sohbet etmek, muhabbet etmek, duygusal bir paylaşıma girmek aslında istiyor. Size karşı güçlü duyguları var. Ay elhamdülillah. Ay arkadaşlar hapşırdım. Çok yaşa diyenleriniz varsa sizler de görün hep birlikte inşallah. Gerçek aşk dediği için zaten burada da yıldız ve gerçek aşk, hani bu aşkı beslemek isteyen, bu aşktan beslenen ve sorumluluk almak isteyen birisini zaten vermişti. Bir şans istiyordu. Kadersel bir döngüye girdim. Ee, seninle olumlu şeyler olacağını hissediyorum. Farklı bir yönden artık ilişkiye bakıyorum. Ee, ama birlikte hareket etmeliyiz. Birlikte bu ilişkiyi tamamlamalıyız. Birlikte bir yüz yüze gelmeliyiz, konuşmalıyız, duygularımızı birbirimizle paylaşmalıyız. Ben seni çok özledim. Seninle gerçekten huzurlu paylaşımlara girmek istiyorum ve bunun için aslında sana doğru son sürat gelmek istiyorum diyor buradaki kişi. Peki, güzel, güncel enerjiler böyle ama çok da kendini yansıtabilen bir e, tavrı yok. E, burada birazcık böyle onun yüksek benliğinden bir e, mesajlar almak istiyorum. Bakalım onun yüksek benliği aslında ona ne söylüyor? Çünkü burada aslında bir rehberlik de var. Kendi iç dünyasında bir ışık bulmaya çalışıyor. Kendi iç dünyasındaki o sıkıntılı durumdan kendini de çıkarması lazım. Onun yüksek benliği ona ne söylüyor? Doğru kişi seni bulacak diyor. Sanki bakın kupa ikilisi gibi. Görüyor musunuz? Hani burada aslında belki de doğru kişiyi buldu ama hala daha e, kendi içindeki e, nasıl diyeyim doğruyu bulamıyor gibi. Hayatınla ilgili büyük bir değişim bekleniyor dedi. Bu savaşı kazanabilirsin. Kendi iç dünyasında bir savaş halinde demek ki. Yani e, kendisi öğrenmeye çok açık olmayabilir. E, kendi içinde bir ışık var. Onun peşine düşmesi lazım. Rehberlik e, aslında kendi içimizdedir her zaman. Bir değişime ihtiyacı var. Doğru kişiyi arıyor. Aslında belki de bulmuş. Gerçek aşk bu diyor. Çok özlüyor ama hala daha çevrenin etkisinden ya da işte çocukluk travmalarından kaynaklı kendini çok kapatıyor gibi bir durum var. Bir kart daha istedim. O kadar da ciddi değil, rahatla. Yani kendini böyle çok sıkıştıran, çok rahat bırakamayan, çok böyle kasan bir enerjisi var sanki.
Başkalarına yardım ederken kendi ihtiyaçlarını karşılamaya hatırla. Sanki böyle işte kendine odaklanmak yerine biraz kaçan, biraz başkalarına odaklanan, e, hayatı çok fazla ciddiye alan ama kendini çok önemsemeyen e, bir enerjide geliyor. Gerçeğe ulaşmak için illüzyonu aşmalısın. Gerçeği olduğu gibi göremeyen birisi var. Yani gerçekle illüzyon arasında kalan bir enerjisi var. Sabırlı ol, beklemeye güven, her şey bir araya geliyor. Bakalım. Aklınla anlamaya çalışma. Zihinler bazen çok sınırlıdır. Sezgilerini kullan ve durumu değerlendir. Gerekirse her şeyi değiştir. Yani burada aslında biraz böyle fazla, nasıl diyeyim, kendini çok fazla olduğundan farklı göstermeye çalışıyor. Görünüşü, insanlara yaydığı enerjisi, bunlarla ilgili çok fazla kaygı taşıyor. İnsanlara e, çok önem veriyor, etrafına çok önem veriyor. Onlarla, onların isteğine yönelik hareket etmeye çalışırken kendini çok fazla öteliyor ve kendini çok yetersiz görüyor bu kişi. Çok özgüven problemi var. Muhtemelen yetiştirilme koşullarından kaynaklı, sevgisizlikten ya da aşırı şımartılmadan kaynaklı kendi özünü çok bulamamış birisinin doğru kişiyi bulmaya çalıştığı konusu var. Doğruyu bulduğu halde illüzyonlardan bir türlü çıkamayan, gerçeklerle kendini çok yüzleştiremeyen ve kendini bulamayan birini okuyoruz aslında. Hayat ona gerçek aşkı sunmuş, ruh, ruhsal bir bağlantı sunmuş. Onun değişmeye ihtiyacı var. E, her şeyi belki değiştirmeye ihtiyacı var ama çok ama çok zihin enerjisinde kalıp kendini çok fazla sınırlayan, çok fazla sıkıştıran ve gerçeği olduğu gibi etrafa yayamayan, e, illüzyonda kalan birisi var burada arkadaşlar. Biraz sıkıntılı bir tip açıkçası. O yüzden burada kendini kapatıyor. Biraz bencil tavırlara giriyor. Biraz böyle e, kendi içinde, kendi iç dünyasında yardıma ihtiyaç duyuyor. Kendince korkuyor, endişeleniyor gibi görünüyor. Aslında bir fırsat değerlendirme ihtiyacı, yeni bir başlangıç ihtiyacı olsa da kendini maskeliyor. Belki geçmişin bir takım intikamlarını bu şekilde sizden de çıkarıyor olabilir. Ama sanki artık bir çözüm bulmak zorunda. Çünkü kendini izole ede ede kendini harap etmiş ve ikilemlerinden çıkmaya, e, geçmişi özleyen birisi varsa yeni bir başlangıç yapmaya ve odağını artık değiştirmeye ihtiyacı olan birisi var. Affedilmek istiyor, duygularını çok bastırıyor ve yönetiyor ama affedilmek için, aile kurmak, yuva kurmak için çabaya girmek isteyen de birisi var. Son sürat gelebilir, haberleşebilirsiniz, karşılaşabilirsiniz. En fazla maksimum E, bir buçuk iki gün, bir buçuk iki hafta arasında çoğunluk enerjide ben bir eylem olacağını aslında hissediyorum. Hadi bilemediğiniz üç hafta içerisinde sanki size koşa koşa gelecek olan birisini ben burada aslında alıyorum. Peki. Bu kişi size bir şeyler söylesin bakalım. Ne söylemek ister? Gerçekleri de çok yansıtır mı? Bilemedim ama bir konuşsun tekrardan bitirirken bu sefer bu kartlardan bir şeyler alalım. Yani şurada da en başta dedi ya, bakarız. Hani bilmiyorum. Tamam bakarız. Halbuki iç dünyasında bambaşka şeyler var. Hani bir ters yansıma oluyor size demiştim. Gerçekten burada da açılımda da öyle bir enerji var. Bakalım ne diyor? Kaybetmekten korkuyorum. Yani kendisi bence etrafındaki insanları da bu yüzden çok fazla önemsiyor. Hani kendine güveni yok. Kendini bulamamış bir enerji. Bir insan kendinden eminse hiçbir şeyi kaybetmekten korkmaz. Ama kendinden emin değilse kaybetmekten korkar. Bakın çok özledim. Zaten burada da çok özleyen birisi var. Boşluktayım dedi. Evet. Yani aslında bu boşlukta olma halinden çıkması lazım. Biraz daha zamana ihtiyaç duyuyor olabilir. Benim için çok değerlisin. İlgi bekliyorum. Sevilme ihtiyacı var. Şefkate ihtiyaç var. Sizden bir ışık görmek istiyor. Bir yeşil ışık yaksanız aslında o da belki çözülecek de olabilir. Ve engellerim var dedi. Bazılarının ciddi blokajları da olabilir. Ama o blokaj yaratan konular sanki sizinle alakalı değil. Yetiştirilme koşulları, özbenlik kaygısı, etraftaki insanlara, e, çevreyle olan e, ilişkisine dair blokajlar var gibi. Bazıları için de maddi sıkıntılar olabilir. Bocaladım, kabul ediyorum. Son kartım olsun. Sıkıldım. Evet. Yani çok böyle idare ediyorum diyor burada da. Hani çok böyle <clears throat> kendini bulabilmiş bir enerjide değil. Kendince siz onunla ilgilenin daha çok istiyor ama sizi kaybetmekten de korkuyor. Birazcık böyle boşlukta, birazcık sıkılmış, birazcık e, bocalamış bir enerji okuduk bugün. Hani güncel enerjilerde aslında biraz sıkıntılı ama yine de yakın gelecekte eyleme geçer mi derseniz bence geçecek bir enerji ben burada alıyorum. Çok özleyerek gelecek bir kere ve güzel bir paylaşıma girecek olabilirsiniz. Kendini birazcık ortaya koymak isteyecek olabilir. Size de kendini bir göstermek isteyecek olabilir. Ne kadar kalıcı olur onu merak ettim.
Çünkü böyle bir gelgeç enerji de almıyor değilim. Gelirse kendini bularak mı gelecek? Evet, hangi kalbi? Pişmanlıkla gelecek olan birisi var. Kılıç kralı, kararlı birisi geliyor. Yani demek ki evet, tarifsiz acı ve ihanet. Yani burada kalp acıları var, pişmanlıkları var ve tamamlanma ihtiyacı var. Bakın, çocuk istiyorum demişti. Çocuklarıyla vakit geçiren birini görüyoruz burada. Kadın ya da erkek olun, aslında bir tamamlanma ihtiyacı burada var. Aile olma, yuva kurma, kaliteli zaman geçirme ihtiyacı burada var. Bu noktada pişmanlıkları varsa, ben ne yaptım, ben hangi kalbi kırdım, ben nasıl ihanet ettim, ben nasıl bu acıya onu bıraktım diyen kararlı ve kazanacak olan kararlı bir enerji gelecek gibi görünüyor. Tabii burada stratejik hamleler de olabilir ama adalet kartı haksızlık artık yaptıysa hakkınızı teslim etmeye gelecek olan, özür dileyecek olan birisi var. Çünkü e, yani aslında hayalinizi kuruyor ve kafası çok karışık. Zaman geçiyor, hayalleri bir türlü gerçekleşmiyor. Kendince o da belki hayal kırıklığı yaşıyor. Sağlam bir teklifle, kararlı bir bekleyişte şu anda sağlam bir teklifle gelmeyi planlıyor olabilir. Tılsım Şövalyesi de burada. Yani e, aslında güzel bir enerjiye geçecek yakın zamanda. Umarım da öyle olsun. Bugünkü enerjilerde bu kişi birazcık boşlukta, birazcık bocalıyor ama yine de olaylar onun için aslında netleşiyor. Kendi içinde nasıl bir yol izlemeliyim diye e, farklı açılardan da bakarak e, olaylara odaklanmaya çalışıyor. Bu da güzel bir şey. Pekala, kendinize çok iyi bakın. Benim anlatacaklarım bugünlük bu kadar. Umarım sizler için fayda sağlar. Ben hepinizi çok seviyorum. Hepinizi çok öpüyorum. Benimle iletişim kurmak isterseniz sıfır beş yüz bir üç yüz otuz altı sıfır iki yüz altmış altı WhatsApp mesaj hattımızdan iletişim kurabilirsiniz. İstediğiniz herhangi bir açılım varsa arkadaşlar yazabilirsiniz. Tabii ki de kolektife uygun sorularınız olsun lütfen. Kolektif için ee, işte cevap getirebilecek kolektife uygun sorularınızı cevaplamaya ya da onlarla ilgili açılım yapmaya her zaman hazırım. Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Lütfen abone değilseniz abone olmadan çıkmayın. Abone olarak izleyin, kanalı destekleyin. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basın arkadaşlar. Birazcık kanalı destekleyin. Yani ben de bir emek veriyorum ama bakıyorum bazı kanallar e, o kadar güzel izleniyor ki benim izlenmelerim de düşük. Muhtemelen önerilenler arasına girmiyorum. Önerilen videolar arasına girebilmek için de aslında takipçilere birazcık iş düşüyor. Onlar beğenirse, onlar yorum yaparsa, onlar aktif halde kanalı desteklerse YouTube otomatik olarak aslında kanalı önermeye başlıyor ve başka takipçilere de ulaşma şansı biz yakalıyoruz. Bu da size bağlı.
Beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.